Kutsal Damacana 4 filmi önceki yapımların kalitesini yakalayamamış ve izleyiciler tarafından olumsuz eleştiriler almıştır. Beyaz Perde'de yapılan yorumlarda ise filmin baştan sona küfürlü olduğunu ve esprilerin olmadığını belirtmişlerdir. Filmdeki mizahın seviyesizleştiğini ve güldürmekten çok rahatsız ettiğini dile getirmişlerdir. Ekşi Sözlük'te de benzer eleştiriler bulunmaktadır. Bazı kullanıcılar eski filmdeki kalitenin ve komedinin düştüğünü ve artık sıkıcı bir hal aldığını dile getirmişlerdir. Filmin özel efektleri, ses tasarımı ve ışıklandırma konusunda eleştirmişlerdir. Özellikle kullanılan efektlerin çağın gerisinde kaldığını ve genel olarak filmin yapım kalitesinin düşük olduğunu söylemişlerdir. Şunu da belirtmek isterim ki bu filmin incelemesini yaparken filmden sahne kullanmamaya karar verdim. Normalde sahne kullanarak daha derinlemesine bir analiz yapardım. Ama bu filmde telif ihlallerinden dolayı YouTube bu videoya telif atabilir ve sahne kullandığım için videoyu kaldırabilir diye böyle bir yola başvurmadım. Bu yüzden yalnızca filmle ilgili genel yorumları ve filmin izleyiciler tarafından geri bildirimini ele almak istedim. Sonuç olarak Kutsal Damacana 4 beklentileri karşılamakta bayağı zorlanmış ve serinin önceki yapımlarına kıyasla bayağı geride kalmıştır. İzleyici yorumlarına bakıldığında birçok kişinin filmdeki esprilerin ve kalitenin düştüğünü dile getirmişlerdir. Hatta bazıları filmin tamamını izlemenin gereksiz olduğunu düşünmüşler ve sinemanın ortasında filmi terk etmişlerdir. Biz şahsen bu filmi Ersin Korkut'la Şafak Sezer için izlemiştik. 5. filmi geldiğinde isterseniz ona da özel bir inceleme çekebilirim. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz.